Sayın seyirciler, Yunanistan'da tablo böyle. Moskova'da şekillenen farklı bir işleyiş var dünya siyasetine ve dünya dengelerine ilişkin. 4 yıllık Suriye krizinde çözüme dair en kuvvetli adım bugün Rusya'da atıldı. Suriye muhalefeti Moskova'da temaslara başladı. Şam yönetimi de çarşamba günü görüşmelere katılacak. Çözüm görüşmeleri devam ederken Suriye lideri Beşar Esad bir Amerikan dergisine röportaj verdi. Sadece IŞİD, El Nusra gibi terör örgütleriyle değil, İsrail'le de savaştıklarını belirten Beşar Esad, ulusal muhalefetle kukla muhalefeti ayırmak gerektiğini belirtti.
From the Atlantic to the Pacific.
Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad, Amerikan Foreign Affairs dergisine röportaj verdi. Suriye aslında tekfircilerle değil, İsrail'le savaşıyor dedi.
But if they do so, nobody can tell.
Rusya'da başlayan çözüm görüşmelerinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Esad, ulusal muhalefetle kuklalar arasında ayrım yapılması gerektiğini belirtti.
Bizler Rusya'ya gidiyoruz ve görüşmeler yapıyoruz. Suriye halkının çıkarına çalışan ulusal bir muhalefetin bulunması gerekir. Amerika, Katar ve Suudi Arabistan ya da başka bir Batı ülkesinin elinde oyuncak olan paralı savaşçılarla diyalog mümkün değildir. Bu muhalefetin en başta Suriyeli olması gerekiyor. Ben hiç kimseyi saf dışı bırakmıyorum ya da muhalefetin tamamının Suriyeli olmadığını da söylemiyorum. Söylemek istediğim ulusal muhalefetle kukla olan şahsiyetlerin birbirinden ayırt edilmesi gerektiğidir.
İsrail'in 2 yıldan bu yana Suriye ordu mevzilerine hiçbir neden yokken saldırdığına dikkat çeken Esad, bu ülkenin Suriye'deki muhaliflere destek verdiğini belirtti. Suriye lideri özellikle İsrail Hava Kuvvetleri'nin adeta El-Kaide Hava Kuvvetleri gibi hareket ettiğini kaydetti. İsyancıları askeri açıdan sonunda yenebileceğinizi düşünüyor musunuz sorusuna Esad şu yanıtı verdi.
Dış destekleri olmazsa, mühimmat yardımı olmazsa ve Suriye içinde saflarına yeni teröristler katmazlarsa onları yenmek sorun değil. Bugün bile askeri açıdan bir sorunumuz yok ama sorun sürekli yardım almaları.
Amerika Birleşik Devletleri'nin terörle mücadele etmediğini, IŞİD'e yönelik Amerikan operasyonlarının da hiçbir işe yaramadığını belirten Beşar Esad, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yüklendi.
Tayyip Erdoğan El-Kaide'nin tabanı olan Müslüman Kardeşler ideolojisine bağlıdır. Müslüman Kardeşler, 20. yüzyılın başlarında şiddet içeren siyasi İslam'ı özendiren ilk siyasi İslami örgüttür. Erdoğan sıkı sıkıya buna bağlıdır ve bu değerlere inanmaktadır. Bu yüzden hala IŞİD'i desteklemektedir. Olanlardan bizzat sorumludur.